BroSportsPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Lig biraz karışık geçti. Bu karışık serüven içerisinde biz zaten defalarca söylemiştik. Spor yorumcuları olarak da bunu çok fazla dillendiriyorduk ama bazı kelimeleri çok fazla rahat bir şekilde konuşamıyorsunuz. Bunun medya ayağı var, başka ayakları var. Elimizden geldiği kadar bunun neden olduğunu, ligin ne kadar karışık olduğunu ve bu karışık sistemi aslında kimin kontrol etmeye çalıştığını bundan önceki lobi videolarımda paylaşmıştım. Oraya da göz atarsanız mutlu olurum. Bugün sevgili Gökhan Hocam var. Gökhan Hoca da yıllardan beri bu sektörün içerisinde ve bizle birlikte yorumculuk yapmaya devam ediyor. Onun da kendi çeşitli kanalları var. Gökhan Hoca ile birlikte biz bu hafta bu gündemi biraz daha böyle tatlı bir şekilde, seviyeli bir şekilde konuşarak değerlendirmek istedik. Çünkü herkes çok gergin. Doğru ligin marka değerine zarar verecek hareketler oluyor. Biz de bunu biraz daha seviyeli, insanlara nasıl anlatabiliriz muhabbetiyle bu yayın çekmeye karar verdik. Bu haftaki yayın konseptimiz bu olacak arkadaşlar. Yine bilimsel analizimizi yapacağız. Kum saatimiz olacak bir dakika içerisinde. Geri kalan durumları kontrollü bir şekilde paslaşacağız. Gökhan Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ayağına sağlık. Güzel bir yayın olacak inşallah.
İnşallah.
Seni zorlayacağım. Çayını da getirdim önüne.
Zorla hocam. Teşekkürler, sağ olasın senin için.
Şeker de atmıyorsun. Diyettesin galiba.
Hocam bırakabildiğim hayattaki tek alışkanlığım bu şekeri bırakmak oldu.
Güzel.
Ondan sonra işte biliyorsun hani yorumculuğa başladık şekeri bıraktıktan sonra.
Güzel. Güzel. Biraz sıkıntı oldu galiba. Stres mi oldu?
Evet hocam.
Ne oldu hocam?
Ya tabii hocam, şeker biliyorsun vücutta atması zor bir şey.
Bu işlerin pirisin.
Estağfurullah hocam. Biz de senin programına gelebildik. İnşallah güzel bir program olacak. Arkadaşlara da buradan sesleniyoruz. Bu tip programların artması için beğenilerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Numan Hoca gibi bu işin duayeni kişilerin daha çok piyasaya çıkması için, daha çok insana ulaşabilmesi için sizlerden bu destekleri bekliyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Estağfurullah. Ağzına sağlık hocam. Hocam şimdi seninle birlikte biz bir giriş yapalım.
Eyvallah hocam.
Normalde Fenerbahçe'ye ben ufak ufak bilimsel olarak veri vereceğim arkadaşlar. O veriyi ben şimdiden verim. Ondan sonra bu süreçlerin neden olduğunu Fenerbahçe'yi bir kenara bırakıp konuşmaya başlayalım. Fenerbahçe Alanya karşısında %47 toplu oynamayla oynadı. Bu noktalarda Gökhan Hocam şimdi sistem şu, Mourinho'nun sistemini biliyorsunuz. Biraz daha böyle Aykut Kocaman sistemini olabileceğini zaten konuşmuştuk. 5 şut çekti. 3'ü isabetli oldu. 5 tane de bu konu içerisinde bir konsept geliştirmiş hoca. Nasıl bir konsept? Kanat varyasyonlarını kullanmış. Oğuz Aydın'dan bir şeyler çıkartmaya çalışıyor hoca. Ama buradaki sistem şu arkadaşlar. Pas oyunda Fenerbahçe yine dün ezilmiş. İkili mücadelelerde %1 farkla Fenerbahçe galip gelmiş. Ama duran toplarda geri kazanmada yine ezilmiş. Fenerbahçe'nin merkezi oyun içerisinde %38 ikinci bölgede oynamış. %38 kendi ceza sahasında oynamış. Skriniar'ın Fenerbahçe'ye gelmesi, Carlos'un Fenerbahçe'ye gelmesi geri oyun içerisinde ikinci bölgeye topu daha sağlıklı bir şekilde çıkaracağını gösteriyordu. Ama talihsiz bir şekilde bir sakatlık oldu, sen de biliyorsun ki. Carlos 8 hafta olmayacak arkadaşlar ki muhtemelen o adamın ritim tutması falan biraz sıkıntı olabilir.
Uzun bir süre. Evet.
Fenerbahçe'nin de üzerinde ne var arkadaş anlamıyoruz ama bu durumlardan bir an önce kurtulmamız lazım.
Sorma hocam.
Hemen sana burada bir detay vereceğim. Hocam şimdi Fenerbahçe bu oyun içerisinde taraftarları bir şekilde mutlu etmeye çalışıyor. Ama sen dışarıdan bir gözlem olarak bir taraftar gözüyle değil de oyun içerisindeki konseptin nasıl olduğunu veya mutlu olup olmadığını, Talisca transferini bana bir değerlendirsen ben de çok mutlu olurum.
Tabii hocam, Fenerbahçe şimdi ikinci yarı itibariyle farklı bir döneme girdi. Yönetim burada acil durum şeyiyle birkaç transfer yaptı. Bu transferler tabii takıma faydaları olacaktır. Ama oyun genelinde Mourinho'nun oynattığı oyun ne kadar değişecek? Fenerbahçe'nin bu konuda defansif konuda ya da işte geri dönen toplar konusunda eksikleri olduğunu biliyoruz. Bu konuda defansif yönünü güçlendirici çalışmalar yapıldı ama talihsizlik oldu. İşte birkaç sakatlığımız var.
Ne diyorsun? Bir büyü müyü var mı?
O evet ya, Fenerbahçe'nin bir talihsizliği var. Yani dediğim gibi 3 2 tane transfer yaptı. Çok önemli iki transfer yaptı ama şu an 3 tane stopere ihtiyacımız var. Geçen Çağlar da inşallah kötü bir şey yoktur.
Evet. Yusuf sakatlandı, Çağlar sakatlandı.
Çağlar da Yusuf sakatlandı. Bizim zaten defans konusunda yıllardır Fenerbahçe'nin biliyorsun hocam bir bahtsızlığı var.
Evet.
Ama bence Skriniar'ın gelmesi çok faydalı olacaktır. O defansı toparlayacaktır.
Potansiyel olarak iyi bir topçu.
Hava toplarındaki Fenerbahçe'nin hakimiyeti her geçen gün artıyor. Bu bizim için çok iyi bir şey. Oradan çok fazla Fenerbahçe'ye katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem yeni transferlerin, Talisca'nın, En-Nesyri'nin formunu yakalamasının.
Yükselen formu.
Ama bu 6-8 numara bölgelerindeki işte Amrabat, İsmail orayı da eski formuna, Fred'in eski formunu yakalaması Fenerbahçe'nin kalan zamanı çok iyi değerlendireceğini düşünüyorum. Ve bu ivmelenmeyle de istediklerini alacağını düşünüyorum. Tabii ülkemizde biliyorsun Numan Hoca futbolun farklı dinamikleri var.
Evet.
Onları da konuşacağız birazdan.
Evet.
Onlar da tabii nereye götürecek ülke futbolunu, nasıl kararlar alınacak? Gündem biraz sıcak, gündem biraz yoğun. Onu da konuşacağız.
Abi bunun çözümü çok basit değil mi yani? Her cuma. Cuma saatine antrenman koymayacaksın hocam. Tamam, Cuma'ya gideceksin takım halinde.
Cuma günleri dua diyorsun.
Bir şekilde bir dua edeceksin.
Aynen hocam.
Çünkü başka bir izahiyeti yok bunun yani.
Yok hocam. Bunun
Transfer yapıyorsun. Sakat bölgende senin ihtiyacın var. Adam geliyor 8 hafta yok. Şimdi ondan önce sezon içerisinde yine Oosterwolde ile başladın. O kanada çektin, yine sakatlandı. O adam da gitti. Ya ortada böyle anlamlandıramadığım bazı detaylar olabiliyor ve bu Fenerbahçe'nin üstüne geldiği zaman senin yapabileceğin tek şey işte Yaradan'a sığınmak abi, daha ne yapacaksın yani. Hoca elinden geleni deniyor, yönetim elinden geleni deniyor ya da denemiyor, bilmiyoruz.
aynen öyle.
Bir şeyler yapıyor.
Aynen öyle.
Sonuçta bir transfer geliyor. Gelen transferde sakatlandığı zaman senin artık ilahi bir güce ihtiyacın oluyor kardeşim.
Yapacağım da evet.
Başka bir durumun ya da açıklaması yok bu adamın.
Yok.
Gelen oyuncu da takımında oynayarak geldi. Yani bu adam yatarak geldi desek deriz ki ulan evet, bu adamın fundamentalında problem var.
Hazır geldi. Tabii tabii.
Kasada ise adamın hazır değil bu tempoya gibi bir şeyler yapabilirsin. Mesela Talisca. Ben Talisca'ya geldiği zaman çok eleştirdim hocam. Adam elma yanaklı falan dedim. Ama sistem şu. Adamın oyun içerisindeki ilk 29 dakikada 5 şut çekme özelliği var. Bak her oyunda bunu istatistik olarak tut hocam.
Çok.
İlk 29 dakika, ikinci 29 dakika, üçüncü 29 dakika diye Talisca'nın 3 dönemi var performans olarak. Bu adam 90 dakika oynadığı zaman performansında düşüklük oluyor abi. Ama sen bu adamı 60-70 dakika arasında tutabilirsen o aradaki topa vurma oranı, o aradaki takımı topa yüzdelik olarak sahip olma oranı çok müthiş bir şekilde yükseliyor. Ki zaten Fenerbahçe'nin de şut çekmesi lazım abi.
Aynen öyle.
Dinamik bir oyuna dönmeye çalışıyor Fenerbahçe.
Tabii.
Şimdi Oğuz Aydın'la birlikte sen burada Ferdi Kadıoğlu aşısı yapmaya çalışıyorsun. Bak müthiş bir şey.
Aynen öyle.
Ferdi Kadıoğlu'nu yapabilirsin. Pereira Ferdi'ye dedi ki senin dedi Avrupa'yı tarzı bir oyuncu olmanı istiyorsak benim dedi dediklerimi yapacaksın. Ferdi dedi ki hocam ne yapacağım? Dedi ki sen dedi bekte oynayabilirsin abi. Senin dedi Avrupa'da pazar alanı dedi bek ve bindirmelerinle birlikte o açık oyunu varyasyonunu o çizgiyi kullanabilmek olur.
Aynen öyle.
Ferdi dedi ki hocam deneyelim. Bak, denedi, müthiş bir iş yaptı. Adam 30 milyona yakın parayla gitti.
Çok iyi.
Şimdi Fenerbahçe bu aşıyı Mourinho ile birlikte Oğuz Aydın'a yapmaya çalışıyor. Yapabilir mi Oğuz Aydın'ın atletik performansı, Hollanda çıkışlı olması, fundamental'ı Avrupa'da alması Oğuz Aydın'ın bu noktadaki elini güçlendiriyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin de elini güçlendiriyor. Ki zaten Alanya maçında da en dinamik oynayan oyuncu Oğuz Aydın'dı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
En-Nesyri olsa da olmasa da problem yok. Fenerbahçe o oyun içerisinde gelişimini sağlıyor. Oğuz Aydın üzerindeki beklentisi Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu aşısı gibi olacak. Çünkü Fenerbahçe dün Alanya karşısında arkadaşlar hemen şunu başlatayım. Fenerbahçe'yi bitirelim. Alanya karşısında %47 ile topa sahip oldu. 8 şut çekti, 5'i isabetli. Bu oran içerisinde Fenerbahçe 370'e yakın pas oyunuyla oynamış.
Evet.
Alanya 400'e yakın pas oyunuyla oynamış. Pas oyununda Alanya yenmiş. İkili mücadelelerde Fenerbahçe %52 ile oynamış. Alanya ile kafa kafaya hemen oynamış. Kaybettiği oyunlarda, kaybettiği toplarda Alanya daha fazla topa sahip olmuş, daha fazla kazanmış. Fenerbahçe rakip ceza sahasında %13 kere, daha doğrusu 13 topa buluşmayla mücadeleye devam etmiş. Alanya burada 14 kere buluşmuş ama bu oyun içerisinde Fenerbahçe birinci bölgede dün hata payı çok az bir oyunla oynadı. O yüzden Fenerbahçe Alanya'ya karşı çok fazla cüretkar bir şekilde ön oyunda baskı kurabildi. Takımda en çok koşan oyuncuya gelecek olursak Talisca'ya hocam koşamaz diyorlardı. Takımdaki ilk yarı verilerinde Talisca en fazla koşan 3. oyuncu oldu. Bir Tadic oldu arkadaşlar.
Çok iyi.
İrfan Can neden oynamıyor diyen arkadaşlara gelsin. İlk yarı 6 kilometre koşmuş Tadic, Oğuz Aydın, Talisca.
Çok güzel.
Geri kalan verilerde de Dzeko bunların başında geliyor. 5 kilometre koşmuş. 5 küsür koşmuş. Bu noktalardaki veri müthiş bir veri.
Çok iyi. Yani
Fenerbahçe'de ilk yarı hocam 62 kilometre koşmuş. Bunu da sisteme yorduğun zaman 120-115 kilometre arasında Fenerbahçe dün koşu yapmış.
çok güzel.
Şimdi sana ben şunu sormak istiyorum hemen. Daha sonra da Fenerbahçe'yi bitireceğim.
Tabii.
Hocam Talisca'yı nasıl buluyorsun? Ligimize bir katma değer katar mı katmaz mı?
Hocam Talisca gibi oyuncular bizim gibi liglerde iş yapar. Yani bunu Alex örneğinden biliyoruz. Bizim ligin, her ligin kendi dinamiği var. Bizim ligimizin kendi dinamikleri var. Bizim ligimizde uzaktan isabetli şut çeken Ayağına, bileğine hakim olan futbolcu her zaman iş yapar hocam. Talisca da hem uzaktan şut çekebiliyor, hem kafa toplarına hakim, hem yetenekli, bireysel özellikleri fazla olan bir sporcu ve kısa sürede iş yapabilen bir, yani oyunun kaderini değiştirebilen bir oyuncu. O yüzden Talisca gibi bir oyuncu bizim ligde yani kısa sürede bile çok büyük skorlara ulaşabilecek potansiyele sahip. Ama formunda olursa, ama işte onu desteklerse takım arkadan, önden işte ona o trafiği sağlayabilirsek Talisca çok farklı şeyler getirebilir bize bu sene, bu dönem kısa vadede. Sonrasında da zaten ilerleyen vadede çok skorer bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Oyunun kaderini değiştireceğini düşünüyorum. Bizim dediğin gibi hocam yaşlılarımızın hepsi profesyonel. Yani Dzeko da öyle, Tadic de öyle. Biraz da işte son dönemde biraz motive ettikçe onları, takım da geliştikçe bak diyorsun o kadar koşu şeyi sağlamışlar. O yaşa, o şeye rağmen. Futbolunun belki son 2-3 senesinde hepsi, Dzeko da olsun, Tadic de olsun. Ama şu an bir gençten daha fazla koşabiliyorlar. Bu da Fenerbahçe için çok iyi.
Güzel bir örnek.
Takımın bu kalitesi, bu işte profesyonellik şeyi arttıkça bir de biraz mücadele ederse bu sene Fenerbahçe için sonu güzel bitebilir.
Güzel. Talisca için ağzına sağlık hocam.
Teşekkürler hocam.
Buradan hemen hocam biz bir sistemi kapatalım. Fenerbahçe mevzusunu bir rafa kaldıralım.
Aynen.
Beşiktaş mevzusunu konuşmayalım.
Daha önemli bir konumuz var.
Çünkü Beşiktaş 2-0 oyunla aldı Sivas deplasmanında.
Evet, Beşiktaş da kazandı.
Sivas zaten çok zor bir deplasman, soğuk bir deplasman. Hoca daha yeni geldi. Takımda düzelebilecek oyun var mı yok mu? Defansif bu anlamda Beşiktaş biraz daha iyiydi ama ofansif anlamda çok kısır bir döngüydü. Hoca gençlere önem vereceğini söyledi. Mustafa'yı dakika 60'tan sonra attı. Herkes Mustafa'ya ne oldu sorusunu soruyordu. Bu kadro Semih'in daha fazla yer almasını bekliyoruz. Oyun içerisinde düzelmeler olacak. Veri olarak ve Beşiktaş'ta çok fazla düzelme olmadığı için arkadaşlar Beşiktaş'ı bugünlük es geçiyoruz. Ben direkt mevzuya girmek istiyorum hocam. Bu Süper Lig'de olan mevzu diğer liglerde de oluyor mu sence, olmuyor mu? İlk ben sana bunu sormak isterim. Bu hakem hataları falan. Senin şahsi görüşünle söyle. Şu an çok rahat bir sohbet edelim seninle.
Aynen edelim hocam. Hocam açıkçası şimdi biz biliyorsun 90'larda doğmuş nesiliz. 2000'lerden beridir.
Yaşımızı da belli ettin.
Aynen çıktı ortaya yaşlandığımız. 2000 yılından itibaren futbolu takip ediyoruz hocam. Ben Türkiye Ligi'ni de, Avrupa Ligi'ni de, dünya futbolunu da. Şimdi son yıllarda biliyorsun hocam Türk futbolunun gerçekten kalitesi, Türk futbolunun dünyadaki vizyonu, dünyadaki şeyi düşüyor. Her geçen gün ön yargı artıyor, işte kalite düşüyor.
Reklam değeri.
Hatırlarsın hocam biz eskiden Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığımız zaman yani üzülürdük.
Evet.
Hani bu nasıl bir şey derdik. Ki iki takımla katıldığımız zamanlar var. Artı iki takım da o dönemki UEFA Kupası'na gidiyordu.
Evet.
Şimdi dünyada futbol ne kadar gelişti, yayın gelirleri, taraftarlar her geçen gün üstüne koydu. Biz Türk futbolu olarak son 10 yılda, 15 yılda her geçen gün geriye gitmeye başladık. Bu da dediğin gibi işte hakemlerin kötü maç yönetmesi, işte bu MHK'nın, Futbol Federasyonu'nun yanlış kararlar vermesi, Vesaire.
Yanlış karar vermek.
Türk futboluna olan güvenin her geçen gün azalması tabii Türk futbolunun hem piyasa değerini düşürüyor hem oyun kalitesini düşürüyor. Asıl önlem alınması gereken, asıl düzeltilmesi gereken şeyler bence bunlar. Türk futbolunun yeniden güvenilirliğini kazandırmak gerekiyor. Mourinho gibi teknik direktörler geliyor, Dzeko gibi, Talisca gibi profesyoneller geliyor. Bunları buraya getiriyorsan hakem hatalarını da en aza indireceksin, MHK'nin hatalarını en aza indireceksin. VAR hakemi getiriyorsun hocam. Onun da yani kalitelisini getireceksin. Yani getirmişsin adam, dünkü olaya biraz atlamış oldum ama yani penaltıdan döndürmüyor hocam. Yani bu Türk futbolu için gerçekten üzücü bir durum. Bir an önce hani bunu düzeltirsek aslında bence genel olarak Türk futbolunun da kalitesi artacaktır.
Dün maçı izliyoruz arkadaşlar. Maçı izlediğimiz noktalarda Talisca'nın pozisyonunu ben BroSportsPlus Twitter hesabından da Instagram hesabından da paylaşmıştım. Yayın içerisinde de paylaşacağım. Siz de pozisyonu görmeyen arkadaşlar değerlendirecekler. Bu Galatasaray maçına denk gelen bir durum değil bence hocam. Tamam.
Aynen.
Bu bilinçli bir şekilde yapılan, geçen sene İstanbulspor da aynısını yaşadı. Bilinçli bir şekilde yapılan ve oyun içerisinde farklı oyunların döndüğü bir serüvene dönüştü. Bizim ligimizde de var bu. Diğer küçük liglerde de var. Türkiye Ligi'ni küçük görmemizden dolayı değil, oynatabilecekleri kalemleri daha rahat oynatabilecekleri liglerden bir tanesi. Çünkü Premier Lig'deki yayın gelirleri müthiş hocam. Oralara bu kadar kolay hamle yapamıyorlar. Bak yapılmıyor değildir, yapılıyordur.
Aynen öyle. Mutlaka.
Ama bu kadar kolay hamle yapılmıyordur. Dün Galatasaray maçını o piyangonun vurması, VAR hakeminin yabancı olması buradaki soru işaretlerini biraz daha arttırdı. Çünkü sen yabancı VAR getiriyorsun dediğin gibi. O VAR yanlış karar veriyor. Abi sen mesela işini yanlış yaptığın zaman sana ne oluyor hocam?
Abi ya işinden olursun ya paranı kazanamazsın ondan sonra.
Kov abi.
Kovulursun.
Kov. Senin muhtaçlığın var mı? Bir kere ben şuna karşıyım abi. Sen şimdi antrenman bilimcisin hocam. Sen bu okulunu okudun, osunu yaptın, busunu yaptın, kendi geliştirdin değil mi?
Estağfurullah.
Abi bu hakem dediğim mevzu var ya, bizim ülkede, dünyada nasıl oluyor? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bir şekilde spor branşlarıyla ilgileneceksin lisanslı olarak. Bunun bir akademi eğitimini alacaksın. Daha sonra hakemlik denilen bir kurs var. Hakemlik denilen kursa başvuru yapacaksın. Ama bu federasyonla birlikte örgün eğitimle oluyor abi. Bizim ülkede ne oluyor biliyor musun? Yoldan geçen adam diyor ki ben yarın hakem olacağım.
Aynen.
Oluyor. Lan nasıl oluyorsun oğlum?
Aynen öyle.
Olma abi ya. Olma. Ben gidip diyor muyum mesela? Ben gideceğim tornacı olacağım. Bunlara gerek yok abi ya. Git. Bu işin bir antrenman bilimi yok mu? Al hakemi oyuncu psikolojisinden bir anlasın. Bir antrenman biliminden anlasın.
Aynen.
Hangi oyuncunun ne kasvetli olabileceğini mimiklerinden anlasın. Daha sonra sen git ben hakemim de ve hakemlik olarak görevinde bulunmaya devam et.
Aynen.
Bak Cüneyt Çakırlar'ın olduğu silsileye bak. O zamanlar bile çok eleştiriliyordu.
Aynen öyle.
Ama Şu anki sisteme bak hocam ya.
Nereden nereye?
Ya bizim ileriye gitmemiz gerekirken bu genç jenerasyondaki arkadaşlarımızın artık cahilliği, cühelalığı ya da bir şekilde kullanılıyor olabilmesi, donanımsızlığı.
Donanımsızlığı. Tabii. O da olabilir.
Türkiye'nin futbolunu önemsiyorum abi. Önemsediğim için taşın altına elini koymaya çalışıyorum. Sen keza aynısını yapıyorsun. Binlerce oyuncu yetiştiriyoruz. Milli takıma oyuncu veriyoruz. Bunları rol model olarak doğru işleri rol model alması lazım örnekleri.
Aynen öyle.
Dün sen şimdi sadece pozisyonu bana söyle hocam. Mertens'in o pozisyonunda penaltı var mı yok mu? Sadece var ya da yok de bana hocam.
Yok tabii ki hocam.
Bak.
Yoldan geçen birine de sorsan buna yok der.
Abi bunda fanatik olmaya gerek yok. Tamam yani ahmak olmayacaksın kardeşim.
Aynen öyle. Hangi takımlı olduğunun hiçbir önemi yok. Tabii canım.
Kendini kullandırmayacaksın. Bu Galatasaray'a yapılan bir komploysa Galatasaray taraftarları bu pozisyon üzerinden sosyal medyada yıkıp ortalığı aleve vermeyecek ya.
Aynen öyle.
Demek ki senin üzerinden de bu oyun oynanıyor. Fenerbahçe'ye verilmeyen penaltıda nasıl Fenerbahçe taraftarları ortaya çıkıyorsa şimdi Galatasaray taraftarları ortaya çıkıyor. Beşiktaş taraftarları ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Bak bunu takıma çekme. Bak ama dün ne olabilirdi biliyor musun? Ben şunu beklemiştim mesela. Pozisyonu sosyal medyada da paylaştım. %98 penaltı değildi de o %2'lik kısım da zaten muhtemelen gözü fanatik olan bir kesim, tamam.
Aynen. Tabii canım.
Bu futbolda olmasın abi, gerek yok. Bak aynısını İngiltere'de Demir Leydi zamanında İngiliz futbol severler o holiganizm adı altında bir şeyler yaptı.
Tabii. Var.
Demir Leydi ne yaptı? Çat dedi ki ben dedi 5 yıl ülkede dedi taraftarlığı yasaklıyorum. Araştır abi, oku ya. Şurada sallıyorsun ya yalandan işte yorum yapıyorsun ya hocam şöyle yorum yapıyorsun falan.
Aynen öyle.
Oku bir bak ne var ne olmuş dünyada bu fanatikle ilgili.
Aynen öyle.
Bak Yugoslavya'nın yıkılmasında Kızıl Yıldız diye bir takım var. Hepiniz biliyorsunuz. O maçın önemine bir bakın arkadaşlar. Ne olmuş?
Mimovic'i oradan aldık galiba.
Ha. Ne olmuş bir bakın, tamam mı? Kızıl Yıldız takımının o senelerde neler yaptığına bir bakın. Ülke ne noktalara gelmiş. Abi sen şimdi böyle fanatik bir şekilde devam edersen, taraftarları birbirine düşürürsen ne olmasını bekliyorsun?
Evet. Olmaz. Tabii tabii.
Sen benim takımıma küfür ettin muhabbetine mi dönsün ya?
Olmaz hocam.
Mevzu çok saçma salak yerlere gider abi.
Hiçbir yere varamazsın. Aynen öyle.
Bir gelişim sağlamamış olur.
Hiçbir şey.
Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın yarın öbürsü gün Trabzon diğer Anadolu takımlara karşı da olacak bir gövde gösterisi. Buna karşı senin bu bir gövde gösterisi arkadaşlar. Çünkü biz bunları yapıyoruz diyor adamlar.
Aynen.
Senin de buna karşı bir dik duruş göstermen lazım. O yüzden ayağın sağlık Gökhan Hocam. Geldin, mutlu ettin bizi. Teşekkür ederim geldiğin için. Sözü sana bırakıyorum.
Aynı şekilde hocam. Ben de çok teşekkür ederim. Böyle bir kaliteli bir yayında bulunmaktan dolayı ben de çok mutluyum.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu tip yayınların devamını gelmesini istiyorsanız olabildiğince destek olun. Spor adamları sporun içinde oldukça, spor bilimcileri sporun içinde oldukça Türk futbolu da Türk sporu da daha gelişecektir her geçen gün. Numan Hoca'ya da bu çabalarından, emeğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Olabildiğince likelamayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın ki daha güzel, daha kaliteli içerikler gelsin. Ben de çok teşekkür ediyorum Numan Hoca sana.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.